Herkeslere selamlar. Ben Mehmet Hocanız. kırk dokuz günde T Y T Matematik'te son son otuz gün demeyeceğim sana. Çünkü son on dokuz gün çoğu gitti, azı kaldı. Azı kaldı, bitti sayılır dediğimiz kampımızda otuzuncu gün. Hayır hayır, son on dokuzuncu gün. Gerçekten, gerçekten ıslıkları, gerçekten alkışları günü gününe takip eden sen R M Tayfa. Sen en güzel alkışları hak ediyorsun. Gerçekten bravo be. Gerçekten. otuz ikinci gün az kaldı. otuz ikinci günde yine bir değerlendirmemiz olacak. Yine de o değerlendirmede seninle birlikte ve Gri Koç'la birlikte o sohbetimizi yapıyor olacağız. Kampı değerlendireceğiz ama önce nedir? Önce grafik problemi. Her sene ÖSYM'nin en az bir soru sordu. Daireliydi, grafik, hepsini çözeceğim çubuk. Hepsini çözeceğim. O zaman gönder, gönder gelsin hocam dedim. Ve seninle birlikte kırk dokuz günde T Y T Matematik'te grafik problemlerinden hocam sadece yedi soru var burada. Değil mi? Bu sorular gerçekten çözümü de uzun oluyor. Sonra bir gönder gitsin sorusu, sonra da bir beş tane öyle sağlam, öyle güzel ÖSYM sorar tipinde sorularım var ki. Hele şurada ya üçüncü, evet üçüncü, <gasps> beşinci soruyu çözemedim. Öp başının üstüne koyacağım beşinci soruyu çözenlere özellikle, ama önce. Önce onları çözebilmek için seninle birlikte bizim burada o konu anlatımını yapmamız gerekiyor. Bir, daire grafiği. Daire grafiği dediğinde aklına ilk gelecek olan şey üç yüz altmış derece. Yani daire üç yüz altmış derece. İşte incir kaç dereceye tekabül ediyor? İncirin kilosu kaç? Derece ile kiloyu bağdaştıracağız. Bunu sorularda daha iyi anlayacaksın. Çizgi grafiği. Çizgi grafiğinde A'nın bittiği noktadaki değere, B'nin bittiği noktadaki değere, C'nin bittiği noktadaki değere, D'nin bittiği noktadaki değerlere bakmayı unutma. Başka yere bakmıyorsun. Tablo grafiğini biliyorsundur elbet. B ile Selin'i eşleştirdik diyelim ki. Selin B beş. İşte Serkan C neye tekabül ediyor? ikiye tekabül ediyor gibi bunlara da dikkat ediyoruz. Nasıl bakacağımızı görmeye çalışıyoruz. Yani biz ona grafik okuma diyoruz özünde, tamam. Geldim sütun grafiğine. Sütun grafiğinde de yine bittiği noktaya bakıyorsun. İşte İzmir, Aydın. Belki bunlar sıcaklık göstergesi olabilir diyeceğim ama Sivas'ın bu kadar sıcak, İzmir ve Aydın'ın bu kadar serin olabileceği bir coğrafya düşünemedim <laughs> açıkçası. Bunlar rakımdır, rakım değil mi? Yani yükseklikle alakalıdır muhtemelen. Geldim günün ilk sorusuna. Ben biraz daha yaklaşmak istiyorum bu birinci sorumuza. Şöyle yaparsam daha güzel oldu galiba. Yandaki dairesel grafikte bir okulda A, B, C, D sınıflarındaki öğrenci sayıları verilmiştir. D sınıfındaki öğrenci sayısı B sınıfındaki öğrenci sayısının iki katıdır. Şimdi bizim elimizde A sınıfında, B sınıfında, C sınıfında ve D sınıfında öğrenciler var. Ve söylenen ilk laf şu. D'deki öğrenci sayısı B'deki öğrenci sayısının iki katı. Yani ben B'deki öğrenci sayısına X yazarsam D'deki öğrenci sayısına iki X yazacağım. Herhalde herkes bunu yazmıştır. C sınıfındaki öğrenci sayısı, C sınıfındaki öğrenci sayısı A sınıfındaki öğrenci sayısından altı fazla. O zaman A sınıfında diyelim ki Y tane öğrenci varsa başka bir bilinmeyene ihtiyacım vardı. Y dedim ben ona. Y artı altı tane de C sınıfında vardır. Bu bilgileri de kullandım mı kullandım. D sınıfındaki öğrenci sayısı nedir? Yani iki x'in cevabını istiyor bizden de nasıl ulaşabiliriz hocam diye baktığımda A ile C'nin derecelerinin de verildiğini gördüm. Yani bu ikisinin toplamı kaç dereceye tekabül ediyormuş? yüz seksen derece. Bir dakika ya. Ya benim daire dediğim şey zaten üç yüz altmış derece değil mi? Yarısı yüz seksendir. O zaman diğer yarısı da kaç çıkacaktır? yüz seksen derece. Demek ki A ile C sınıfındaki öğrencilerin toplamı, ki bu toplam, gerçi bana gerek yok, öyle bir kalsın, bekletiyorum. X artı iki x eşittir. Yani iki y artı altı dediğim yerde yüz seksen dereceye tekabül ediyor. Aynı zamanda üç x dediğim yerde yüz seksen dereceye tekabül ediyor. Burada hemfikir miyiz? iki x, üç x, üç x de yüz seksen dereceye tekabül eder. Niye bu değerler birbirine eşit? Galiba bundan yana sıkıntımız yok. Peki C sınıfındaki öğrenci sayısından A sınıfındaki öğrenci sayısını çıkarırsam arada çıkan o C eksi A farkı altı kişi midir? Evet, altı kişi. Şimdi çok kritik soru geliyor. A'nın derecesi yüz seksen, pardon sadece seksen, C'nin iki yüz. O zaman ben dereceleri de birbirinden çıkardığımda kişi sayısını tekabül etmeli. Yani dairede gördüğüm yirmi derecelik yer altı kişiye tekabül ediyor hocam. Hocam üç x yüz seksen dereceye tekabül ediyordu. O zaman x kaç dereceye tekabül eder? Her tarafı üçe böldüm. Kaç derece yaptı? üçe böldüm altmış derece. Peki biz iki x'i biz yüz yirmi dereceye arıyoruz. Nereden bildim? Bakın D'nin olduğu yer yüz yirmi derece. O zaman benim aradığım cevap yüz yirmi derecedir. Ve bu da aslında D kişi, D sınıfındaki öğrenci sayısını verecektir bana. D'nin değeri yüz yirmi çarpı altı bölü yirmi dedim. Şuradan altı kaldı. altı kere altıdan otuz altı geldi. Baktım seçeneklere. Yapıştırdım cevabı D'ye. Sınavda da sen de böyle yapıştırasın dedim. Geçtim ikinci soruya. İkinci sorumuza geldik. altı kişilik ve dört kişilik, beş kişilik, pardon A altı kişilik, B dört kişilik, C beş kişilik. Yukarıdaki dairesel grafikte bir piknik alanında beş kişilik, pardon dört kişilik, beş kişilik, altı kişilik piknik masalarının sayılarının dağılımı. Bakın buradaki piknik masasının sayısının dağılımı. Piknik alanında altı kişilik otuz adet masa vardır. Buraya kaç adet olduklarını yazacağım. altı kişilik kaç tane varmış? otuz adet. dört ve beş kişilik masaların toplam kapasiteleri birbirine eşittir. Bir dakika. Kaçar tane masa olduğunu bilmiyorum. O zaman diyorum ki bundan A tane olsun, bundan B tane olsun. dört kişilik A tane masaya kaç kişiyi oturtabilirsin? dört A kişiyi. Eşitmiş. Toplam kapasite. dört kişilik masaların kapasitesi dört A. Geldim C'ye. beş kişilik masalardan B tane var. beş kişilik masaların kapasitesi B tane beş B. Buraya kadar sıkıntı yok. Ve bizim hep bildiğimiz bir kural. Herkes karşısındakinin K katına eşiti. A eşittir beş K alabilirim. B eşittir kaç K alabilirim? dört K alabilirim. Demek ki bu arkadaşın masasından dört K pardon beş K tane varmış. Düzeltiyorum, burası beş K olacak. Burası da dört K tane adet olacak. Bunda da hemfikir miyiz? Hemfikiriz hocam. Alfa eksi beta'yı verir misin bana? Veririm tabii ki. Şimdi A dediğim yerde kaç tane masa var? otuz tane masa var. Kaç dereceye tekabül ediyor? doksan derece. Hemen yazıyorum o zaman. Diyorum ki doksan derece otuz tane masaya tekabül ediyorsa Alfa artı beta. Şimdi toplamı üç yüz altmış. E doksanını kullandık hocam. Kaç derece kaldı? iki yüz yetmiş derece kaldı. Biz alfa artı beta'daki toplam masa adetini bulabiliriz ki buraya ben soru işareti diyeyim. X mixlerin belki ortalık karışır bilemedim. Şimdi soru işaretiyle geldim. iki yüz yetmiş çarpı otuz bölü doksan yazdım. Dedim ki bunlar sadeleşiyor. Cırt sana cırt sana burası üç kaldı. Şuradan üç kere üçten ne geldi? doksan tane masa yaptı. Bakın o doksan tane masa şu ikisinin toplamıdır. Anlaştık mı? B ve C yani alfa artı beta'daki masaların toplamı. E bundan beş K tane, bundan dört K tane var. beş K artı dört K toplam kaç yapmalı? doksan yapmalı. Topladığımda dokuz K yapar. dokuz K eğer doksan sa K'nin cevabı ne çıkmalı? on tane yapmalı. Ben alfa eksi beta'yı, of bayağı da uğraştırıyor bizi, bayağı da uğraştırıyor. Şimdi K'yi on buldum. Bundan elli adet var. Bundan kırk adet var. Ama gel gelelim sorunun cevabı bu değil. Dedim ya bayağı işlemli sorular. Bakayım şurası gözüküyor. Şurada yapacağım onları. Şimdi biz otuz adet masayı doksan derece gösterdik. E B'nin masaları elli dereceye tekabül ediyor. Şöyle yapalım. B tane masa elli derece. Aa ters yazdım. elli tane masa B'nin derecesini verecek bana. Çünkü benden alfa eksi beta'yı istiyor. Yani alfayı bulacağım burada. İstersen direkt alfa diyeyim, kafaları karıştırmayalım. Alfa eşittir doksan çarpı elli bölü otuz. Cırt sana cırt sana şurada üç. Şuradan ne kaldı? yüz elli derece. Alfayı buldum, yüz elli derece. Şimdi aynı mantıkla otuz tane masa doksan dereceye tekabül ediyorsa C dört K yani kırk tane masa kaç dereceye tekabül eder diye geldim. Beta eşittir kırk çarpı doksan bölü otuz yazdım. Cırt sana cırt sana burada ne kaldı? üç kaldı. beş kere üç kere dörtten ne geldi? yüz yirmi derece geldi. Bakın ben alfayı da beta'yı da buldum. Geldim en son artık alfa artı eksi beta'yı bulacağım. yüz elli dereceden yüz yirmi dereceye çıkarım ki burası mı artık sorunun en güzel anı. Vurdum cevabı Ceyhan'a. Soruyu bitirdim, bir sonrakine geçtim. Bence çok güzel bir soruydu ya. Gerçekten. Hani bilmiyorum senin yorumun burada nedir ama ben bayıldım az önceki soruya. Gerçekten harika bir soruydu. Yalnız ben bu mikrofona da yani söylemiş miydim? Geçen ders söyledim. Metallica'nın mikrofonu bu. Şimdi Metallica kullanır, biz kullanmaz mıyız? R M sayfaya helali hoş olsun diyorum, yoluma devam ediyorum. E devam edemiyorum. Geldim, tamamdır. Şimdi geldim üçüncü soruma. Yukarıda bir emlakçının dört ayda sattığı ev sayıları verilmiştir. dört ayda satılan ev sayıları. Mesela ben bu tarz sorularda direkt hemen altına yazmaya çalışıyorum. Mart nereye götürdü beni? on beşe götürdü. Mayıs nereye götürdü mesela? on ikiye götürdü. Çok net görmek istiyorum. Grafiğe bakınca kafam karışabiliyor çünkü yirmi üçe götürdü. Burası da ona götürdü. Mart ayında satılan ev sayısı toplam ev sayısının yüzde kaçıdır? Toplamda kaç tane ev sattınız kardeşim siz? Bana önce onu söyler misiniz diyorsun soruya ki biz grafikte yana notlarımızı almıştık. sıfır elimde var, bir dedim.
iki, üç, dört, beş, bir de elde altmış. Bakın altmış tane sattık bu ki bu yüzde yüze tekabül ediyor. Biz Mart ayında satılan, Mart ayında satılan on beş tanedir. Sattığımız on beş tane yüzde kaça tekabül eder? İşte oradaki x değeridir benim aradığım. on beş çarpı yüz bölü altmış. Cırt sana cırt sana dört. Dörtler sadeleşti. Bakma bana öyle, soruya bak. Ne yapıyorsun hoca? Hadi gel. yüzde yirmi beş de doğru cevap B seçeneğine bırakırım efendim. Sıradaki soruya geçelim. Baktım soruma, dört numaralı soru. İşte bir güzel soru daha. Hem çubuk grafiği hem de üstüne üstlük bir de daire grafiği ki ÖSYM genelde bu iki grafiği birleştirip sormaya bayılıyor ya. Bayılıyor. Gerçekten bayılıyor. Yukarıda verilen grafikte bir ay içerisinde satılan taşıtların miktarı verilmiştir. Buna göre en fazla satılan taşıtın dairesel grafikteki merkez açısı. Şimdi bundan kaç tane sattık? altmış tane. Bundan kaç tane sattık? elli tane. Bundan kaç tane sattık? yirmi tane. Bundan kaç tane sattık? elli tane. Ben toplam satılan araç adedini görmek istiyorum. elli, elli, altmış, bir de yirmi var. elli, elli, yüz, yüz altmış, bir de ne oldu? yüz seksen oldu. Bakın biz yüz seksen tane araç sattık. Ben istiyorum ki bunu daire grafiğine yerleştireyim. Daire grafiğine yerleştirirsem eğer üç yüz altmış dereceye tamamlamış olmam lazım. En fazla satılan taşıtın. En fazla satılan taşıt hangisi? Otomobil. Otomobilden de kaç tane sattık? altmış tane sattık. İşte bu otomobilin burada kaç dereceye tekabül ettiğini bulmak istiyorum. Oradaki x değerini arıyorum. altmış çarpı üç yüz altmış bölü yüz seksen dedim. Cırt sana cırt sana iki kaldı. iki kere altı on ikidir. yüz yirmi derece benim aradığım değerdir. Buna göre en fazla satılan taşıtın dairesel grafikteki yeri yüz yirmi dereceymiş. Oldu mu gençlik? Geçebilir miyiz bir sonraki soruya gönül rahatlığıyla? İşte bir tane daha ÖSYM'nin sevdiği formatta bir sorumuz daha. Bir okulun dokuz, on, on birinci sınıftaki öğrencilerinin sayıları aşağıdaki sütun grafiği ve bu verilere ait dairesel grafikte aşağıdaki gibi verilmiştir. Bakın hem sütununu verdim diyor hem dairesel grafiğini verdim. Buna göre bu okulun dokuzuncu sınıf öğrencilerinin sayısı kaçtır? Şimdi dokuzuncu sınıfta kaç kişi var? X kişi var. Biliyorum ki burada artık X kişiyi ben yazabilirim. Geldim on birinci sınıfta kaç kişi var? Bak seksen dört kişi var diyor. Onu da buraya eklerim. Tamamdır hocam. onuncu sınıfta kaç kişi var? Bakıyorum yetmiş sekiz kişi var. Onu da buraya eklerim. Var mı kafana takılan bir şey? Şimdi geldim dairesel grafiğe. Dairesel grafik hocam üç yüz altmış derece. Sen doksan derecesini şey için kullanmışsın. dokuzuncu sınıflar için kullanmışsın. Geriye kaç derece kaldı? iki yüz yetmiş derece. Peki iki yüz yetmiş derecedeki insan sayısı belli mi? Bir yerde seksen. Şöyle kenarda yapayım onu ben. Şurada yapayım. Maviyle yapayım karışmasın. seksen dört kişi on birden var. yetmiş sekiz kişi kimden var? onuncu sınıftan var. sekiz dört daha on ikinin x elimde var bir. sekiz yedi on beş bir daha elde. Ne yaptı? yüz altmış iki kişi yaptı. Demek ki yüz altmış iki kişiye tekabül ediyormuş iki yüz yetmiş derece. Ey güzel arkadaşım, ben doksan dereceye tekabül eden değeri istiyorum ki ona da x demiştim hatırlarsan. Yani Burada biraz kolaylaştıralım mı işimizi? Buradan buraya geçerken kaça böldüm ben? üçe böldüm. Buradan buraya geçerken kaça bölmem gerekiyor? üçe bölmem gerekiyor. O zaman yüz altmış ikiyi ben kenarda bir yerde, çok da kenar olmadı. Bayağı ortaladım yani. Bildiğin kağıdın ortasına yapıştırdım. üç kere beş on beş, gülme. on iki, üç kere dört on iki, sıfırladım. Buradan kurtuldum. Neyse, iyi kötü gözüktü. Demek ki benim x diye baktığım cevap kaç olacak? elli dört olacaktır. Doğru cevap elli dörttür dedim. Ve son bölüme doğru emin adımlarla ilerlerken altıncı sorudayım. Abi bir beşinci soru var. Bir beşinci soru burada değil, burada değil. Soru avcısında akıllara zarar. Yani günün ikinci videosunda o soruyu çözmeden ben grafik sorusu çözdüm demeyin arkadaşlar. Gerçekten çok farklı. Çok, çok mükemmel bir soru ya. Yandaki grafikte haftanın altı günü açık olan teknoloji mağazasında satılan cep telefonu adetleri gösterilmiştir. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Toplamda yirmi sekiz adet satılmıştır. Hemen gidiyorum bakıyorum. Birinci gün altı tane. Hemen notlarımı da alayım şuraya. altı tane artı. İkinci gün dört tane. Üçüncü gün dört tane. İkinci gün dört tane. Üçüncü gün dört tane artı. Dördüncü gün sekiz tane. Dördüncü gün sekiz tane artı. Beşinci gün sekiz tane artı. Altıncı gün on tane dedim. iki kere dört sekiz, iki kere sekiz on altı, sekiz altı daha on dört, on dört on altı daha otuz, otuz on daha ne yaptı? kırk tane. Ya bir dakika, ne alakası var ya, yirmi sekiz diyorsun, kırk tane satılmış. Beşinci gün satılan telefon sayısı tüm satışların yüzde yirmisidir. Beşinci gün sekiz tane satmıştım. O zaman diyorum ki bakın kırk tanesini sattık beraber ki biz buna yüzde yüz dedik. Amacımız kaç taneydi o? sekiz tane. sekiz tanesi x'tir yüzde. Peki ben buradan buraya geçerken kaça bölmüşüm? Bakın beşe bölmüşüm. Buradan buraya da bir geçerken beşe böleceğim ki yüzde cinsinden bulabilesin. yüzde yirmi doğrudur. İkinci ve üçüncü gün satılan toplam telefon sayısı. İkinci gün dört, ikinci gün pardon üçüncü gün dört, yine sekiz tane sattık bak dikkat edersen. sekiz tane yüzde yirmiye tekabül ediyor. yüzde ona tekabül etmiyor. Tüm satışları yüzde ondur diyor. Yemezler güzel kardeşim. Az önce aynısını yaptık çünkü işlemlerden. Doğru cevap B seçeneği, vurdum cevabı B'ye. Günün son sorusundayız. Bu soruyu da çözeceğiz. Soru avcısında buluşacağız. Yukarıdaki tabloda bir beyaz eşya mağazasında Temmuz ayında satılan ürünlerin satış adedi ve bu ürünlerin fiyatları verildi. Buna göre satılan ürünlerin yüzde yirmi beşi çamaşır makinesidir. Bir dakika. Biz önce toplam satılan makine sayısını bulmayalım mı seninle? beş beş daha on yaptı. Tut elinde. Sen tut biri. Sen tut biri. Hiç yardımcı olmasan zaten. Ya bir kere de tutsan ne olur? Yani bir kere de sen tutsan şu biri. Bir elde sen tut biri. Bu da odaklamamak için yemin ediyorum. Elinden geleni yapıyor. Ha? Bu yani. Tut orada kalsın, bekle.
on elde var bir. bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Ver bakalım onu. Ya abi artık bir yerden sonra seninle baş başa kala kala devreler, kayış, kopuyor dedikleri mevzu. altmış tane sattık. Satılan ürünlerin yüzde yirmi beşi çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi baktık on beş yazıyor. Şimdi altmış tanesi yüzde yüze tekabül ederse ben on beş tane sattığımda yüzde x'e tekabül eder. Bakın buradan buraya geçerken kaça bölmüşüm? dörde bölmüşüm. Demek ki de burada da dörde böleceğim. O da yüzde kaça tekabül etmiş olacak? yüzde yirmi beşe. Baktım dedim ki birinci madde doğru hocam. Aylık gelirin. Aylık geliri nasıl bulabilirim? Satışı yaparsam bulabilirim. Önce satış yapmam gerekiyor. O zaman önce satışımızı yapalım. sekiz ile onu çarptım. Buradan ne geldi? seksen bin T L. altı ile on beş, altı kere doksan bin T L geldi buradan da. Onu da yazdım. Buradan çarptım altmış bin T L geldi. Onu da yazdım. Buradan çarptım doksan bin T L de buradan geldi. doksan bin T L'mi de yazdım. Geldim alt alta toplayacağım bunu. iki kere dokuz on sekiz. sekiz daha. on, iki kere dokuz on sekiz. sekiz daha yirmi altı otuz iki. üç yüz yirmi bin lira bizim aylık gelirimiz varmış. Tamam mı? Bunu koyalım kenara. Aylık gelirin yüzde yirmi beşi buzdolabından elde edilmiştir. Buzdolabı neredesin sen? sekiz bin lira. Hemen teyit edelim bakalım. üç yüz yirmi bin lira eğer yüzde yüze tekabül ederse seksen bin lira yüzde kaça tekabül eder? Bakın o işlemleri falan yapmaya gerek yok. dört kere sekiz otuz iki. Bak burada kaça bölmüşüm? dörde. O zaman burada da dörde böleceğim. dörde böldüğümde yine yüzde yirmi beş gelir mi? Geliyor hocam. O zaman doğru cevap B. Yani bu da doğru olur mu? Bu da doğru olur. En fazla gelir televizyon satışından elde edilmiştir. Bakıyorum televizyon doksan bin. En fazla bu deyip işaretleyebilirsin. Ama aslında bu tam bir sazan seçeneği. Çünkü en fazla çamaşır makinesi ve televizyon demek zorundasın. Sanki burada en fazla gelir televizyon deyince tek başına televizyon varmış gibi anlaşılıyor. Çok kritik bir cümle. Çok kritik. Belki burada bazıları kabul etmeyecek bu dediğim ama başka yöntemi yok. En fazlası televizyon değil. Yani ben en fazlası çamaşır deyince o zaman benim dediğim doğru oluyor. Senin dediğin yanlış oluyor. Ona ne diyeceksin? O zaman bu yanlış. Kabul edemem. Televizyon ve çamaşır makinesi demesi lazımdı. Ee, iki numara yanlış olunca ne oluyor? bir iki doğru oluyor. Doğru cevap B, C seçeneği. B, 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 C falan. C seçeneği oluyor. Günün son sorusu burada bitiyor. Ama senin için bitmiyor. Günün son sorusu göndergesin sorusu. Sen bu sorunun güzelce çözümünü yapıyorsun. Aşağıda yorumlara yazıyorsun. Hayır bulamadım dersen Discord'a geliyorsun. Discord'da bizim arkadaşlar sağ olsunlar. Selam olsun o arkadaş. O arkadaşlara da onlar da çözümleri video şeklinde yapıyorlar. Sen de oradaki videolardan izleyebilir, çözümü bakabilirsin. Hayır ben çözdüm diyorsan Rehber Matematik Instagram. Ya hocam bunları hep söylüyorsun, repliklerini biliyoruz artık diyebilirsin. Vallahi doğru. Vallahi biliyorsun. Grafik problemleri otuzuncu gün. Hayır hayır. Son on dokuzuncu günde ikinci videoya geçeceğiz ki ikinci videoda görüşene kadar. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki video hoş kal. Hoşça kal.